Rüyada faka basmak görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Faka basmak görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada faka basmak görmek. Faka basmak, faka bastığını görmek, mizacına uygun olmayan bir kadınla evlenmeye, hastalanmaya, hapse girmeye, malının rehin alınmasına yahut çocuğu olmasına delalet eder. Ayrıca bakınız, tuzak. Devamını ruyatabirlerikitabi.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.